Merhaba arkadaşlar. Osmanlı'nın neden yıkıldığı konusunda birbirinden farklı birçok yorum hepimiz okumuşuzdur. Şimdi size iki grafikle bunu anlatmaya çalışacağım. Grafik mi? Nasıl yani? Diye bir takım düşünceler aklınıza gelebilir. Evet, grafik. Çünkü bazen bir resim, bazen bir fotoğraf ya da grafik bazı şeyleri sayfalarca yazıdan çok daha iyi anlatır. Ve bunu fazla vaktinizi almamak adına on dakika içinde yapmaya çalışacağım. Sözü daha fazla uzatmadan hemen başlıyorum. Önce ekranımı paylaşayım. Evet. Birinci grafiğimiz bize tarihte hızlı bir yolculuğa çıkaracak. Bu yolculuğu iki farklı coğrafyada yapacağız. Zamanda yolculuk ve iki farklı coğrafyada yolculuk bu. Grafiğimizin üst tarafında Osmanlı, alt tarafında ise Avrupa'daki bilim adamlarını ve önemli buluşları göreceğiz. Tamamen teknik nedenlerden dolayı birinci grafiği üç parça halinde oluşturmam gerekti. Gelin şimdi zamandaki yolculuğumuza bin dört yüz elli üç senesiyle başlayalım. Önce zaman eksenimizi çizelim. Evet, bu bizim zaman eksenimiz. bin dört yüz elli üç senesi. Hepimizin bildiği gibi İstanbul'un fethi, Büyük Roma İmparatorluğu'nun en son kalan parçası Doğu Roma İmparatorluğu'nun sonu. Başka bir deyişle Orta Çağ bitmiş, Yeni Çağ başlamış. Devam edelim. Sabuncuoğlu Şerafettin tıp alanında önemli eserler vermiştir. Mirim Çelebi, matematikçi ve gökbilimci. Piri Reis, biliyorsunuz dünyaca ünlü denizcimiz, Dünya Haritası ve Kitabı Bahriye adlı denizcilik kitabı vardır. Takiyüddin, kendisi astronom ve matematikçidir. Padişah'tan aldığı on bin altın ile Tophane sırtlarında bir rasathane kurmuş. Daha sonra Şeyhülislam Ahmet Şemsin, Şemseddin Efendi'nin padişaha günah olduğu yolunda yaptığı telkinler sonucu yine padişahın emriyle denizden topa tutulmak suretiyle yıkılmıştır. Evet, şimdi de grafiğimizin alt bölümüne, yani Avrupa kısmına geçiyoruz. Bakalım orada neler var. Modern matbaa yapıldı. bin dört yüz elli beş senesi Johannes Gutenberg. Erasmus, hümanizm akımının yaratıcılarından felsefeci. Machiavelli, tarih ve politika biliminin kurucusu sayılan kişi.
Ve bin beş yüz onda ilk cep saati yapıldı. Evet. Ne biçim saat öyle diyebilirsiniz. Lütfen bin beş yüz on senesinde yapıldığını unutmayın. Martin Luther İncil'i Almanca'ya çevirdi. Bu çeviri din adamlarının istedikleri gibi İncil'i yorumlayıp insanları kandırmasını engellemiştir. İlk mikroskop Zacharias Janssen tarafından yapıldı. Galileo, astronom, fizikçi, filozof ve matematikçi. İlk defa dünya merkezciliğe karşı çıkan kişiler, kişilerdendir. Güneş merkezli bir sistemde olduğumuzu söylemiştir. René Descartes, modern felsefenin babası, analitik geometriyi bulan kişi. Şimdi grafiğimizin ikinci bölümüne geçebiliriz. Yine zaman eksenimizi çiziyoruz ve birinci bölümde olduğu gibi yine Osmanlı ile üst taraftan başlıyoruz. Hezarfen Ahmet Çelebi. Biz onu daha çok Galata Kulesi'nden Üsküdar'a uçuşuyla tanıyoruz. Fakat kendisi çok bilgili bir insan olduğu için bin ilim anlamına gelen Hezarfen ismini halk ona vermiştir. Katip Çelebi, tarih ve coğrafya alanındaki bilim adamımız. Şimdi peki bunun ne işi var burada diyebilirsiniz. Bucas Anlaşması şu nedenle önemli. Osmanlı'nın toprak kazandığı en son anlaşma. Fetih üzerine kurulu bir imparatorluk için bunun ne demek olduğu sanırım çok açık. Ve sene bin yedi yüz yirmi yedi modern matbaa sonunda Osmanlı'ya geliyor. Evet, Avrupa'ya gelişinden tam iki yüz yetmiş iki sene sonra. Şimdi alt bölüme yani Avrupa kısmına geçelim. İlk buharlı tren Giovanni Branca tarafından icat edildi. Pascal, mucit, matematikçi, fizikçi, filozof. Spinoza, felsefe biliminin önde gelen isimlerinden. Isaac Newton, dünyanın gelmiş geçmiş en büyük ikinci fizikçisi olarak kabul edilir. Ve ilk hesap makinesi yapıldı. Gottfried Wilhelm Leibniz tarafından. Voltaire, din ve ifade özgürlüğü konusunda öncülük yapmıştır. Telgraf patenti alındı. George Louis Lessard. Immanuel Kant, eleştirel felsefenin babası kabul edilir. Ve sanayi devrimine giden yolu açan bir buluş olması nedeniyle James Watt tarafından buharlı makinelerin ekonomik bir hale getirilmesi çok önemli bir buluştur. Ve birinci grafiğimizin üçüncü yani son parçasına geldik.
Bu sefer direkt Avrupa ile başlıyorum. Çünkü Osmanlı'da maalesef bahsedilebilecek hiçbir şey yok. İlk elektrik lambası yapıldı. Charles Darwin, evrim teorisini ilk ortaya atan kişi. İlk içten yanmalı araba Carl Benz tarafından icat edildi. Radar icat edildi. Ve uçak ile ilk başarılı uçuş Wright kardeşler tarafından gerçekleştirildi. Şimdi sizin de gördüğünüz gibi Osmanlı tarafında icat veya buluş diyebileceğimiz bir şey yok aslında. Osmanlı tarafında, pardon, modern matbaa, ilk cep saati, ilk mikroskop, ilk buharlı türen, türbün, ilk hesap makinesi, ilk telgraf, ilk buharlı makine hep Avrupa'da bulundu. Elektrik lambası, içten yanmalı araba, radar, uçak onlar da Avrupa'da bulundu. Şimdi ikinci grafiğimize gidebiliriz. Bu grafik her şeyi öylesine net bir şekilde açıklıyor ki inanın bana kafanızda hiçbir soru işareti kalmayacak. İkinci grafikte birincisi gibi benim hazırladığım bir grafik aslında bir tablo ve bir grafiğin birleştirilmiş hali. Önce tablomuza bakalım. Evet, tablomuz bu. Sizin de görebileceğiniz gibi bu tablo bize Osmanlı ve Cumhuriyet dönemindeki okuma yazma yüzdelerini veriyor. Osmanlı döneminde sadece ve sadece bir sefer bu ölçüm yapılmış bin sekiz yüz doksan yedi senesinde ve çıkan sonuç yüzde iki buçuk. Cumhuriyet'le birlikte sizin de göreceğiniz gibi hızlı bir şekilde tırmanışa geçmiş. Bu Osmanlı döneminde yapılan. Evet, faydalandığımız grafiğe gelelim. Bu grafik bize Hollanda'nın bin beş yüz senesinden itibaren okuma yazma bilen insan yüzdelerini veriyor. Tablo ve grafiği birleştirmeden önce bu grafik üzerinde üç noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir, bin beş yüz ve bin dokuz yüz seneleri arasında birçok kez bu ölçüm yapılmış. Yani ülkedeki okuma yazma oranı ölçülmüş birçok kez. İki, sonrasında biraz düşme olsa bile gördüğünüz gibi bin beş yüz senesindeki oran yüzde on altı. Hatırlayın, Osmanlı'da bin dokuz yüz yani bin sekiz yüz doksan yedide yapılmış ölçüm iki buçuk çıkmış. Arada dört yüz sene fark var ve dört yüz sene önce Osmanlı'nın neredeyse sekiz katı. Evet, Şimdi bu iki bilgiyi bir grafikte birleştirelim. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkmış. Bu elimizdeki tablo ve grafiğin tek bir grafikte birleştirilmiş hali. Evet, mavi ile Hollanda, mavi eğri Hollanda'ya karşılık geliyor. Portakal rengi eğri ise Türkiye'ye karşılık geliyor. Evet, burada şunu belirtmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Osmanlı döneminde bin sekiz yüz doksan yedi senesinde bir ölçüm yapılmıştı. Şuralarda yaklaşık bin dokuz yüz diyebiliriz ve yüzde iki buçuktu. Geriye doğru ne olduğunu bilmiyoruz. O yüzden hepsini yüzde iki buçuk kabul ettik. Muhtemelen bu yüzde iki buçuktan daha da az aslında. Evet, bin yedi yüz elli senesinde bakın yüzde seksen beşlik bir okuma oranı var Hollanda'da. Osmanlı'da ne? Yüzde iki buçuk. Aradaki korkunç farkı görüyor musunuz? Ve Türkiye bin dokuz yüz doksan yedi senesinde yüzde seksen beşlik bir okuma oranına erişmiş. Burada da göreceğiniz gibi Cumhuriyet'le beraber hızlı bir yükseliş başlamış ve bin dokuz yüz doksan yedi senesinde yüzde seksen beşlik okuma oranına erişebilmişiz. Evet, özellikle bu ikinci grafiğimiz Osmanlı'nın yıkılışındaki gerçekleri o kadar net anlatıyor ki, şimdi sizden bir ricam olacak. Lütfen, lütfen kendinize şu soruyu sorun. Kendi insanını bu derece ihmal eden, cahilliğe mahkum eden bir ülkenin ayakta kalabilmesi mümkün mü? Soru bu. Evet, bu videoyu sadece Osmanlı neden yıkıldı için izlemiş olanlar burada videoyu durdurabilirler. Çünkü ben ikinci grafiğin sağ tarafı hakkında bir birkaç kelime daha etmek istiyorum. Bu grafik bize Cumhuriyet ile birlikte insanımıza, yani bize nasıl bir değer verildiğini de gösteriyor. Cumhuriyet ile birlikte eğri, yani okuma yazma bilen insan sayımız tırmanışa geçmiş ve yetmiş beş senede yüzde iki buçuktan yüzde seksen beşe yükselmiş. Muhteşem bir şey.
Ve bu ülke, bu ülke toplu iğne dahi üretemeyen bu ülke bin dokuz yüz yirmi dokuz senesinde ilk uçağını üretti. Üretmekle de kalmadı. Başka ülkelere de sattı. Yukarıda bahsetmiştim. Uçak ile ilk başarılı uçuş bin dokuz yüz üç senesinde gerçekleştirilmiştir. Biz bunu Avrupa'dan sadece ve sadece yirmi altı sene sonra gerçekleştirdik. Eğer ki, eğer ki birileri size Cumhuriyeti kötülüyor, ille de Osmanlı diyorsa anlayın ki sizi götürmek istedikleri yer burası. Bu eğrinin sol tarafı, yani yukarı doğru çizmeyeyim aslında, burası. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.